Merhaba arkadaşlar.
Başla.
Bugün sizlerle birlikte yanımda Talha var.
Selam arkadaşlar.
Beraber e, yani Fall Guys, ay Fall evet Fall Guys'ın yani çok çakması, yani çok çakması ama çok kaliteli olan bir oyun oynayacak. Stumble Guys, Stumble Guys nasıl okunuyor bilmiyorum. Hadi oyunun zaten oyun başlıyor. Başlıyor. Hangi harita seçilecek? Yanımda şu an Discord'dan konuşmuyoruz. Ve bu benim ilk telefondan videom. Yanında arkadaşımın ses geliyor. Of, en önde başladım. Arkadaşımın adı arkadaşımın adı Ponik iki, Ponik sıfır dokuz U uçtum.
Ben de. Lan. Oğlum biçer döver adeta.
Bak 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 arkandayım. Ponik sıfır dokuz otuz iki.
Aa gördüm.
Ha? Ben de Noel bak.
Sen nasıl kayıyorsun yerde?
Böyle iki defa zıplama tuşuna tutup basıyorsun.
He. Anladım. Of. Oğlum komando gibi atladım lan. <laughs>
Hadi abi ona bak.
Topun üstünde zıplıyorum abi.
Nasıl ya? Öyle bir şey yok ya.
Vallahi topun üstünde zıpladım şimdi.
Tamam ya, geçtim.
Ahmet arkandayım kardeşim.
Ha ha ha.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in arkasındaki gülücük de benim.
<laughs> Tamam ya, qualify. <laughs> Yendik. Bitti. Bak. Arkadaşlar en arkadaki şu Isabong'un yan, Isabong'un yanındaki benim. Oo, oyun senin çok geç geliyor abi.
Bir şey olmaz.
Hangi harita? Seç artık şunu ya. Oh.
If you from late. Arkadaşlar bunun taktiği en önden gitmeyin.
Evet kah evet kahramanlık yapmayın.
Geriden gidin.
Adamların yolu bulmasını bekleyin. Hem en öndeyim lan.
Evet. Yüreklilik yapanlara şey yapmayın abi.
Evet. Hayır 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 hayır. Ee, bak şuradan.
Ey geri zekalı.
Uuu, şuradan şuradan şuradan. <laughs> Evet. Ha, tamam. Oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Oo. <laughs> Ben düştüm abi.
Orası, orası kıyamet.
<laughs> Oğlum kayarken düştüm ya.
Tamam git. Düz git. Ha, tamam bulduk biz yolu. Dümdüz gittik. Bak troll yapacağım şimdi.
Kanka.
Ha, geldim.
Arkadaşlar Ahmet'in yanındaki de benim. Şu an G G dedim.
Tamam. <laughs>
Allah kolay.
Evet. Ha, Ponik, Ponik sıfır dokuz otuz iki arkadaşım. Ponçik yazmak istedi <laughs> ama Ponik oldu.
İngilizce'de Ç harfi yokmuş.
Evet. Neredesin oğlum? Ha, gördüm seni. İtfaiyeci tipi de.
Bende bir de denizci velet var.
Ee.
Denizci küçük çocuk.
<laughs> Bende ne vardı hatırlamıyorum. Ha.
Oo, bal peteği.
Ben
Arkadaşlar bu benim en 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 iyi olduğum oyun.
abi sakın kenarlarda dolaşmayın, kenarlardan düşüyorsunuz çünkü en aşağı. Ben bir kere yaşamıştım, şok oldum. Video dışında oynuyoruz biz bunu. Çok iyi vakit geçiriliyor. Lan.
Hayır. Ne ne? Ne? E, ne? En aşağı düştüm. Bak oldu, bak oldu, en aşağı düştüm.
Oğlum, oğlum ben ölüyorum Ahmet. Ahmet, Ahmet ölüyorum Ahmet. Şu küçük, şu yanındaki küçük velet ölsün ya.
Hayır. Hayır. Abi en aşağı düşüyorum lan.
Ağzına...
Bug oluyor. Bu, bu turda çok bug var.
Abi ben böyle bildiğin çizgi çizeceğim.
Oo. Hayır, gelmeyin oradan. Öldüm.
Ağzına. Ben kazandım.
Öldüm ya. Vay kankam.
Arkadaşlar ben kazandım.
Phoenix sıfır dokuz iki otuz iki.
Ahmet, Ahmet düşerken gördüm.
Evet.
Duygulandım.
Arkadaşlar şimdi biz odayı kurup yeni tur başlatıp geliyoruz. Geldik arkadaşlar. Yeni tur başlattık. Oda zaten çok çabuk doluyor ya. Değil mi?
Hmm. Arkadaşlar oyun güzel. Onu söyleyeyim.
Evet, oyun yani yani çok iyi vakit geçireceği, çok iyi vakit geçireceğiniz bir oyun.
Oyun güzel yani. Aslında Fall Guys ucuz da.
Evet. Hayır ya oğlum otuz beş lira oyun. Bir oyuna otuz beş lira verilir mi?
Oğlum ben alırım. Oğlum daha fazla para verenler var.
Ya doğru diyorsun.
dört yüz liralık falan olanlar var.
Ben bu haritada çok kötüyüm ya. Aslında kolaydı harita.
Arkadaşlar ben bu haritada çok iyiyim. Şimdi en önden atlayıp yüreklilik yapacağım.
Tamam. Tam tam e.
Ahmet kardeşim yanındayım ya.
<laughs> Evet.
Aa, buna taktik zıplayacaksınız.
Aa, ben Butterflip challenge oldum ben.
Ağzı. Lan.
Ha, oh be, ilk defa baş ilk defa ilk ba, ilk yaptığımda geçtim. Arkadaşlar bu çubuklu yerde de taktik kenarlardan geçin ya. Hiç uğraşmanıza gerek yok yani.
Aynen.
Hazır lokçuk. Tamam ya, en önde benim abi. Adamları biraz bekleyeceğim ben.
Ağzına ya.
Hayır lan, en son, son anda düştüm. En önde ben varım söyleyeyim. Tamam. Ha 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 ha. Bak en önde ben varım. Geride kaldılar. Ha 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 ha. Geçemiyorlar ki. Geçemiyorlar. Aha, iki kişi geçti. Üç.
Ahmet velet misin oğlum?
<laughs> Geçemiyorlar ki.
Lan.
Geçemiyorlar ki. Geçemiyorlar ki. O ay hepsi amele gibi düştü lan yere. <laughs> Salak seni de gördüm. Oha ama o kadar kişi bir anda geçmez.
Arkadaşlar ben yapamadım. Geçmiş olsun.
Tamam sen beni seyret bari. Sen beni seyret. Of tam da yanımdaymışsın abi. <laughs> Yeni tur başlıyor.
Hayır.
Ses kız ses kız. Reklam yapmasana bize şey dava mava derler, böyle telif atarlar.
Ne alaka oğlum?
Oğlum beni neden seyretmedin? Yüz taş.
Of yüz taşla bir senin iki ya.
Beni neden seyretmedin ki?
Oyunun sesini açsana.
Oğlum zaten duyulmaz ki. Sadece dış ses açtım.
Pingim de bazen yüksek oluyor, bazen de çok düşük oluyor. Oha, kafama da çarpmaz o kadar. Hadi be. Lan.
Bize o haritayı verdi.
What?
Şu an ben başka oynayayım arkadaşlar.
Yuh ama artık. Abi kimse geçemiyor. Oh tamam, geçtim geçtim geçtim.
Bana da aynı haritayı verdi.
Abi sen de video çeksene. Kendi kanalına çekmiş olursun yani.
Boş ver. Of.
Uf. Abi sıyırdı var ya beni top. Top beni sıyırdı. Top topu çekerim.
İyi, çok komik.
Neyse geçtim geçtim. Tamam lan geçtim. Öf geçtim be.
Oğlum bu ne? Bizim evden sümük gibi yemin ederim.
Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu bitiriyorum.
Her yerde.
Çünkü yedi dakika oldu. En, en fazla on dakika olması gerekiyor. Evet. O gene bal peteği çıktı ya abi. Bu arada çok buglu ya. Ben aşağı düşüp duruyorum.
Bu değil aslında.
Hayır hayır oğlum. Ben hayalet oldum az önce. En aşağı düştüm. Hayır. Yanlışlıkla zıplamaya bas.
Öldün.
Yuh artık ama ya. Mesela şöyle.
Ahmet büyük ihtimalle ölecek. En ilk sen ölebilirsin. İlk sen ölmesen de biraz düşük yaşama ihtimalin.
Hadi lan bir videonun hatırına. Biri... Lan bu...
Elveda.
O, qualified oldum.
Oha.
Qualified oldum.
Oha, bana böyle bir oyun verdi.
Yok, bombalardan kaçacaksın, suya batmamaya çalışacaksın. Abi qualified oldum lan. Öf. Arkadaşlar video sona, sonuna geldik.
Bombalar patlıyor mu Ahmet?
Evet patlıyor.
Abi.
Birinci olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.
İyi gerizekalı.